Merhabalar sevgili balık burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili balık burçları. Bugün sizin için su falı bakacağım arkadaşlar. Su falı bakalım. Ee, sevgili abonelerim için bakacağım. Su falı bekleyen özellikle abonelerim var. Onlar için bakacağım. Aynı zamanda ilk defa beni izleyenler, sizler de hoş geldiniz. Dileğinizi tutun, niyete dahil olun. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hazır mısınız? Öncelikle bir su bakalım. Daha sonra tarot kartlarımla iş hayatınızı ve aşk hayatınızı yorumlayacağım. Ama önce dilek tutacağız arkadaşlar. Şöyle sizler bir dilek tutun istiyorum. Bir dilek dileyin. Şöyle bana bir odaklanın, videoya bir odaklanın. Ee, ve özellikle neyi çok istiyorsunuz? Ve, ve dileğinizi bir defa söyleyin arkadaşlar. Evet sevgili balık burçları. Şimdi evet, dileğinizin en kısa zamanda kabulü niyetine şöyle defne yaprağımı yakıyorum arkadaşlar. En kısa sürede dileğinizin kabulü niyetine diyorum. Ve şöyle suya bırakıyorum. Ve en güzel enerjileri alın, kabul edin. Bakıma başlıyorum arkadaşlar. Sevgili balıklar, şimdi bu aralar, bu ara her şeyi böyle kendi içinizde her şeyi sorguluyorsunuz ama niye kendinizi sürekli bir suçlama durumundasınız? Ben yaptım, ben hata yaptım, ben böyle davrandım o yüzden öyle oldu. Ben söyledim o yüzden öyle oldu. Sürekli bir kendinizi suçlama ve kendinizi eleştirme e, halindesiniz. Kendinizi çok fazla yargılıyorsunuz arkadaşlar. Ama bu yansıyor biliyor musunuz enerjinize? Bakın siz kendinizi bu kadar eleştirirseniz etrafınızdaki insanlar da sizi çok fazla eleştirmeye başlarlar. Kendi enerjinizi yükseltirseniz birilerini de susturursunuz. Çok üzerinize geliniyor. Ben aile içerisinde de biraz sıkıntılar gördüm. İnanamadığınız şeyler oluyor. Şöyle ki kendinizi anlatmak zorunda kalmışsınız. Bu da sizi çok kırmış. Yanlış anlaşılmalar olmuş. Ya aile içerisinde ya da iş yerinizde böyle sürekli hani görüştüğünüz, bir arada olduğunuz insanlar içerisinde siz kendinizi savunmak, anlatmak zorunda kalmışsınız. Biraz kırılmışsınız. Ama içinize kapandığınız bir süreç olmuş ama arkadaşlar bu bitiyor. Artık birazcık daha bu sıkıntıyı atıyorsunuz, onu söyleyeyim. Çok fazla içinize dert etmeyin. Ki en önemlisi bu aralar hem böyle sağlığınızla ilgili hem manevi enerjinizle ilgili güçlü de olmak durumundasınız arkadaşlar. Çünkü e, özellikle bir geçiş süreci sizin için. Ama balık burçları olarak şifalanmalar, yenilikler, güzellikler, güzel haberler zaten sizi bekliyor. Adeta böyle bir adım kalmış arkadaşlar hepsi için. Bu arada sizi çok seven bir insan var. Bakın gönlünüz, kalbiniz kimdeyse Özellikle onun sizi çok sevdiğini bilin. Bu hani belki çok anlatamıyor bu kişi, belki çok söyleyemiyor, içinden geçenleri anlatamıyor, duygularını söyleyemiyor ama şunu bilin ki bu kişi sizi ciddi manada çok seviyor ve kendisini, duygularını gün gelecek anlatacak, açacak ve bunun için çok kısa bir zaman kalmış, uzun bir zamanda değil. Bir yerden Ee, şimdi bir sonuç, bir şeyin sonucunu bekliyorsanız bir sonuç haberi var da on iki görünüyor. on iki güne kadar veya Ağustos'un on ikisi mi artık, o da olabilir. Yani on ikili bir vakitte bir sonuç olacak. Güzel, hayırlı arkadaşlar, bu sonuçla ilgili seviniyor görünüyorsunuz. Bu aralar her şeyden çok etkileniyorsunuz yalnız. Bakın, birilerinin dertlerini dinliyor olabilirsiniz, sıkıntılarını dinliyor olabilirsiniz ama modunuzu düşüren insanlara birazcık mesafe koymak isteyeceksiniz. Çünkü birisi size sürekli dert anlatıyor, sürekli sıkıntısını anlatıyor ama sizin enerjinizi boğmuş bu insan. Yani bu kadar e, kendinizi nasıl desem bir negatif bir insanın enerjisiyle baş başa bırakmayın ve kendinizi bu kadar düşürmeyin. Yani enerjinizi bu kadar düşürmeyin arkadaşlar. Modunuz düştükçe her şeye yansıyor bu. Ee, tabii ki bunu yavaş yavaş bu insandan kendinizi çekmeniz lazım. Çok kolay olmayabilir. Bir de öyle bir nasihat yapacaksınız ki, bakın çok hani böyle nasihat yapmak böyle çok istediğiniz bir şey değil aslında ama e, birisi var ki ben bunu genç bir adam olarak gördüm. Ailenizden biri de olabilir, yakın çevrenizden biri de olabilir. Öyle bir nasihat yapacaksınız ki, öyle bir şey diyeceksiniz ki bu insanın kulağına küpe olacak. Ben bunu söyleyeyim mi, söylemeyeyim mi diye düşünüyorsunuz ama söylediğinizde etkili olacak arkadaşlar. Bu insanın hayatında biraz zorluklar yaşadığını görüyorum. Sizin bazı söylemleriniz onun hayatına olumlu yönde dokunacak. Bunu da bilmenizi istiyorum ee, sevgili balık burçları. Çok temiz enerjiniz yansımış, temiz kalbiniz yansımış ama her duruma bu kadar temiz kalpli yaklaştığınızda insanlar, size şunu söyleyeyim özellikle. Çok mütevazi davranıyorsunuz. Başarılarınıza rağmen, yapabildiklerinize rağmen aşırı mütevazi davranıyorsunuz. Bu sefer insanlar hani o mütevaziliği farklı e, anlıyorlar. Gerçek sanıyorlar arkadaşlar. O zaman da böyle e, davranışlar değişebiliyor, tavırlar değişebiliyor. Bazı yaptığınız başarılarınız, hayata dair e, başardıklarınız diyeceğim, yapabildikleriniz diyeceğim. Kendiniz ve özgüveninizi ne kadar yükselttiğinizi belli etmek isteyeceksiniz. Aslında e, her şeyin böyle iyiye dönüştüğü bir dönemdesiniz.
Özellikle çok büyük şeyler yapıyor olabilirsiniz. Çok güzel başarılar kazanıyor olabilirsiniz. Ama şunu da söyleyeyim, şansınız da bir o kadar açık arkadaşlar. Bunu da bilmenizi istiyorum sevgili balıklar. Evet, şimdi bir de kartlarımıza bakalım. İş hayatınıza ve aşk hayatınıza özellikle kartlarımıza da soralım arkadaşlar. Öncelikle iş hayatınızı soralım kartlarımıza. Şimdi işte bir böyle kısmetsizlik yaşıyor olabilir bazılarınız. Yani bir türlü gitmiyor, olmuyor hiçbir şey, işte istediğim gibi gitmiyor. Bir yerde bir yol tıkanıyor filan diyenler var aranızda. Yani gerçekten bir süredir böyle olmuş ama birden de açılacak. Hani ne gitmiyorsa, ne olmuyorsa, e, neyle ilgili sorun yaşıyorsanız, hani tıkandığını, kilitlendiğini düşünüyorsanız arkadaşlar, o konuda bir açılma olacak birdenbire. Ee, eğer iş arıyorsanız bulacaksınız. Eğer işte sıkıntılı bir durum yaşıyorsanız o çözülecek. Sizin yaptığınız şeylerle de olabilir, dış etkenlerle de olabilir ama e, sorunların çözüleceğini özellikle gösteren kartlar var. Ama böyle bir destek de alacaksınız. Yani birilerinin desteğini de göreceksiniz sevgili balık burçları. Aşka bakalım mı arkadaşlar? Aşkta neler var sizler için? Sizi düşünen, sizi özleyen birisine işaret ediyor arkadaşlar. Birisi sizi çok özlüyor ve, e, bazı sözlerinden, belki söylediği şeylerden pişman olmuş olabilir. İşte ben onu kırdım, üzdüm, keşke üzmeseydim, kırmasaydım diyen birisi var sanki. Bir de sizi tanımak isteyen, bakın yalnız olan balıklar, tanımak isteyen birisi var size. Ve ciddi manada, e, hani derin düşünceleri, derin duyguları da olabilir bu kişinin size karşı. Aşkta biraz beklemediğiniz durumlar yaşayacaksınız ama bu beklemediğiniz durumlar olumsuz değil. Yani sürpriz şeyler, beklemediğiniz şeyler, beklemediğiniz itiraflar ama bunlar sizi sevindiriyor. Aşık hissedecek misiniz? Seviyor hissedecek misiniz? Evet, ama karşınızdaki insanın çok fazla sizin için çabaladığını da fark edeceksiniz arkadaşlar. Fark edilmeyenler fark edilecek, görünmeyenler görünecek. Özellikle aşk hayatınızda. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.